ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Nulls Brawl'a giriyoruz ya. Nulls Brawl zaten hepiniz bilirsiniz artık. Yani 2 gündür 3 gündür Nulls Brawl videosu atıyorum. Gerçi sadece bir tane attım. Sonra iki tane daha attım ama yükleme başarısız olduğu için sildim o videoları arkadaşlar. Umarım yüklendiğinde silinmeden izlemişsinizdir.
Gotta get that loot.
Yani izlemediyseniz iyi ki de izlemediniz çünkü izleyeceksiniz sonra bir daha. Neyse arkadaşlar, siz onu boş verin. Bugün Brawl Stars'ta karşınızda oyundaki en iyi 20 kostümü yapacağız. Son sırada en iyi kostümlerin en kötüsü, birinci sırada da listemdeki en iyi kostümü sıralayacağız ve oyundaki en iyi benim gözümdeki kostüm, bence sizin gözünüzdeki de öyle. Rastgele bir savaşçıya tıklayarak gireceğim, girmeyeceğim kataloga. Zaten normal Brawl Stars'ta 100 tane star hediyesi geliyor arkadaşlar. Onu da bir duyurayım. Evet arkadaşlar, her zaman ender kostümleri seçmeyeceğim ama oyundaki en iyi kostümlerin arasından, yani oyundaki en iyi kostümlerin arasından 20. sıraya ben klasik 8 bit aldım. Virüs 8 bit bunu bence tokatlar arkadaşlar. Yani hatta o kadar şey ki farklı ki. Yani o kadar kötü ki. Yani kötü bir kostüm değil demek. Hiçbir kötü değil ama. Neyse arkadaşlar. Yani böyle oyun içerisinde görüntülerine baktım ama rakiplere vurmaya alışmışım.
I'm on another level.
Arkadaşlar pardon pardon pardon.
Let's go.
Geldik listemin 19. sırasına.
Así me gusta.
Pardon pardon, buradan çık cadı şeli hiç olur mu 19. sırada ya? Allah Allah, estağfurullah. Arkadaşlar 19. sırada ben Vanaya Frank'ı koydum. 19. sıraya. Neden? Peki neden böyle? Yani dış görünüşü yeterli. Ateş etmeye alışkın olduğum için ateş ediyorum. Önemli olan değil zaten. Yani neyse.
It's go time.
Geldim listemin 18. sırasına. Yeter.
I will crush you like a little
Bunlar şu katalogdan çıkısından. Geldik listemin 18. sırasına. 18. sıradaki kostümümüz Arkadaşlar,
Mr. Bat says hi.
Kahraman bir kostüm ben çok çok övüyorum.
Let's play.
Gördüğünüz gibi efektleri çok güzel ama önemli olan olduğu için pek fazla cezbedemedim ben.
Chew on this.
Cezbedemedim.
Chew on this.
Arkadaşlar, bu arada
Gotta get that loot.
Geldik listemin 17. sırasına.
Guilty as charged.
Listemin 17. sırasında arkadaşlar, listemin 17 Pardon pardon.
Bullet Storm. El Primo.
Listemin 17. sırasında bu Primo kostümü var. Arkadaşlar, ben bu arada
El Primo is here.
yani bu kostümler o kadar, yani şimdi yalan söylemeyeceğim övmek için. Bu futbol kostümleri berbat kostümler. Böyle saçma saçma futbol kostümleri arkadaşlar. Saçma futbol kostümlerini ben yani iyiler listesinde son sıraya alıyorum ama onları sevdiğim için ne kadar kötü olduğunu göstermek için yoksa normalde kötüler listesinde birinci sıraya koyduklarım da olacak. Kötü kostümler listesinde hep saçma futbol kostümlerini seçeceğim. Onun da spoilerını vereyim. Geleyim listenin 16. sırasına. Listemin 16. sırasında bakalım şöyle neler varmış. Ne diyor ki ya, ben diğer YouTuber'lar gibi hızlı bir şekilde karar vereceğim. Listemin 16. sırasında ekranda görmüş olduğunuz bölüm sonu Rico. Ben neden bunu 16. sıraya koydum? Efektleri güzel ama önemli olan dış görünüş olduğu için altın gücüden muhafız gücü kadar şey iyi kalmıyor. Yani güzel bir kostüm ama altın gücünün muhafız gücünün falan önüne konamıyor.
Time to move to the boombox groove.
Geldim listenin 15. sırasına. 15. sıramızda efsanevi bir kostüm var. Listemin 15. sırasında ben ekranda görmüş olduğunuz Mecha Leon kostümünü koydum. Bu arada arkadaşlar, bir tane daha spoiler vereyim. Ben böyle iki tane daha Leon kostümünü listeye alacağım. Haberiniz olsun.
Hemen çıkabiliriz. Yani zaten önemli olan dış görünüş.
It's go time.
Geldim listemin 14. sırasına. Ben neden buna giriyorum ya? Neyse, buna girdiğim iyi oldu. Listemin 14. sırasında Aslan Bull kostümü. Aslan Bull kostümü güzel bir kostüm. Ama bence bunu bir sürü tokatlayacak kostüm var. Bunu B800 tokatlar, Barbar Kral tokatlar, Uzay Boğası Bull, Barbar Kral Bull da B800'de tokatlar bu arada. Ultisinde bir efekti yok ama dış görünüşü güzel olduğu için sıraya kadar yükselttim.
It's time to level up.
Geldim listenin 13. sırasına. Birazcık daha hızlı gitmem lazım bu arada. Listemin 13. sırasında yine destansı bir kostüm var arkadaşlar. Listemin 13. sırasında ben en büyük köpek balığı kostümünü koydum.
Vámonos!
Neden mi?
El Primo is here.
Kostüm pek fazla güzel gözükmüyor aslında. Ama yani aranızda sevenler belki. Yoksa bu kadar üst sıraya ben de koymam. Hatta belki bunu listemin son sırasına koyduğum günler bile oldu. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Geldik listenin 12.
It's go time.
sırasına.
Así me gusta.
Arkadaşlar, bu kostüm çok çok üste koyduğum bir kostüm. 12. sıraya ben şu anda burada bile satışta olmayan Yıldız Shelly kostümünü koydum arkadaşlar. Kostümün birinci sırada çok güzel bir kostüm. Aşırı güzel bir kostüm. Oyundaki en güzel kostüm. Ve neredeyse videonun başına ben oyunun en güzel kostümü deyince zaten orada spoiler vermiş olabilirim. Şu anda şimdi zaten V kostüm. Yani iyi derken çok efsanevi kostüm var.
Time to move to the boombox groove.
Efsanevi derken efsanevi enderlik değil mi, orasını ben bilemem. Geldim listemin 10. sırasına. Listemin ilk 10'una arkadaşlar ben çok güzel bir gizemli kostüm koydum. Yani 20'de 10 bence harika bir kostüm. Arkadaşlar, sıramda Hırsız Edgar.
So awesome.
Arkadaşlar, daha üstte koyamam yani. 20'nin 10'u yani.
You can't make me.
Üzgünüm yani. Neyse, 9. sırada çok güzel bir...
Çıktım arkadaşlar.
It's time to level up.
Listemin 9. sırasında. 9. sırada çok güzel bir kostüm var demiştim arkadaşlar. Listemin 9. sırasında yine destansı bir kostüm var. O kostümü bakalım bulabilecek miyiz? Bulabilecek miyiz? Bulabilecek miyiz? Arkadaşlar, listemin 9.
I die, people stay alive.
sırasına ben Fenrir Buzz kostümünü koydum.
Let the sailing begin.
Oyun içerisinde oynanışı falan böyle. Oynanışı için böyle efektleri için değil, dış görünüş çünkü. Hemen bununla da çıkıyorum arkadaşlar.
Let's do this.
Geldim listemin 8. sırasına. Listemin 8. sırasındaki kostüm yine destansı. Destansılar bitmiyor ya. 8. sıra ben arkadaşlar binbaşı Rosa kostümünü koydum.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oyundaki en iyi
Rosa is my name, Botany's my game.
Ultimin hemen dolması lazım. Ultisi böyle hemen çıktım.
It's go time.
Geldim listenin 7. sırasına. Arkadaşlar, listemin 7. sırasında Shell'de olduğum iyi. Çünkü listemin 7. sırasında Baykuş Shelly kostümü var.
Let's do this.
Neyse arkadaşlar. Ultiyi gösteriyorum ve çıkıyorum.
It's time to level up.
Geldim listenin artık 6. sırasına. Listemin 6. sırasındaki kostüm arkadaşlar efsanevi ya konuşamadım. Efsanevi bir kostüm arkadaşlar. Listemin 6. sırasında ben
Jojo.
Çöl akrebi Chuck koydum. İki tane daha Leon kostümü gelecekti işte, o nerede?
I got crazy in my veins.
İşte şöyle yazmayın yorumlarda. O kostüm nerede var? İşte o işte getirecektim bir türlü getiremedin o kostümleri diye falan sinirlenmeyin, bir sonraki liste arkadaşlar.
Destination Time to move to the boombox groove.
Geldim artık 5. sırasına mı? Sanırım 5. sırasıydı. Listemin 5. sırasına ben Beyaz Kurt Leon kostümünü koydum. Evet, sinirlenmeyin. Hiç sinirlenmeyin. Efektleri görmenize gerek yok.
İsteyenler varsa, efekti önemleyenler varsa diye önemleyenler varsa da aksesuarda bir şey değişmiyor.
Time to move to the boombox groove.
Geldim listenin dördüncü sırasında. Dördüncü sırasında arkadaşlar benim Kurt Adam Leon kostümü var. Evet. Neredeyse Kurt Adam Leon ya? Bu ne ya, Kurt Adam Leon? Allah Allah, nereye gittin ya Kurt Adam?
Yeah!
Bir au diye bağırıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu videoya arkadaşlar genelinden bir 1200 like istiyorum.
Let's go!
1200 like gelsin. Bu arada Kurt Adam Leon'dan Kurt Adam Leon daha güzel aksesuar zaten değişmiyor.
It's go time.
Geldik listemin 3. sırasına. Listemin 3.
Vámonos!
sırasındaki kostüm Kaplan El Primo arkadaşlar.
El Primo! Face of Fury! El Primo!
Arkadaşlar çıktım.
Time to move to the boombox groove.
Geldik listemin ikinci sırasına. İkinci sıradaki kostümü arkadaşlar ben yine destansı bir kostüm koydum. İkinci sıramızda tabii ki o kostümü bulabilirsek. Nereye gittin lan? Nereye gittin lan? Ya oğlum bak aşağı aşağı iniyorum. Bulamıyorum şu mücadeleci koltuğu.
Too pretty for pain.
Allah Allah ya. Mücadeleci kolt.
Too pretty for pain.
Bu arada videonun sonunda açıklama yapmayacağım, haberiniz olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum gerçekten.
Gotta get that loot.
Geldim listemin birinci sırasına. Birinci sırama ben iki tane kostüm koydum. Birincisi Antivirüs 8 bit. Diğeri de virüs 8 bit. İlk önce antivirüs 8 bit göstermek istiyorum. Antivirüs 8 bit de çok güzel bir kostüm. Hatta bu da listenin ikinci sırasına koymuştum ama gönlüm el vermedi. Değişen bir şey yok zaten. İkisini birinci sıraya koyayım dedim.
Gotta get that loot.
Geldim sırada birinci sırasına. Allah Allah. Listemin birinci sırası diyorum arkadaşlar. Zaten ikisi de birinci sırada. Bu arada bir eğlenceli videonun daha sonuna geldik. Onu da söyleyeyim. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten ben çok fazla eğlendim. Videoya bir like atmayı, bir şey 1200 like atmayı, kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Let's go.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.